Bu hadisi şerifin, bu mübarek hadisi şerifin önümüze koyduğu kurallardan biri de boş boğaz hocalık kuralıdır. Boğazı boş, gırtlağı gıcık hoca olmak da sıkıntı. Esasen adamın dediği doğru gibi görünüyor. Git lan doksan dokuz kişi öldürmüş, utanmadan bir de tövbe arıyorsun. Bu kimin hakkı ki? Velev dokuz yüz kişi öldürsün. Allah'a sığınıyor. Sana sığınmadı ki. Allah'a sığınıyor. Allah'ın kapısını sonuna kadar açmak da kimsenin hakkı değil. Kapatmak da kimsenin hakkı değil. Kapı Allah'ın kapısı. Hoca kimdir ki? Nedir ki hoca dinden atsın? Nedir ki hoca Allah'ın cennetinin kapısını kapatsın? Kendisi cennetlik mi sanki? Kimin garantisi var? Hayır. Kapı Allah'ın kapısıdır. Açan Allah'tır. Kul bunu kapatamaz. Kapıyı kapatmak da bir suç. Hem de büyük bir suç. Nitekim bu adam kendi canıyla ödedi bunu. Ahirette de hesap verecek ama. Ahirette de hesap verecek. Çünkü doksan dokuzu yüze çıkartan o hoca oldu. Ya da hocalık rolünde kendisini gören biri oldu. Benim anladığım işler değil bunlar. Daha ehline git niye demedi? Tweet atmak hocalık mıdır? Herkes her fetvanın altına imza atma hakkına sahip midir? Bunu bu asra uyarlayarak düşünmek zorundayız. Allah rahmet etsin. İmam Malik rahmetullahi aleyh diyor ki, bir konuda Allah'ın hükmü böyledir demek olan fetva veren bir kişi önce bir cennetin kapısını sonra cehennemin kapısını bir açsın, bir baksın. Hangisi hoşuna gidiyorsa öyle konuşsun diyor. Yani sen o söylediğin sözle sen namazın olmuştur. Ne biliyorsun adamın namazı oldu? Kaç yıllık tecrüben var? Nerede gördün? Sosyal medyada gördüm. Sosyal medya din mi? Takvim yaprağında okumak din mi? Yani insanların dinine, insanların hayatına, insanların ailesine mal olacak sözleri nakletmek bir sorundur. Sağ başından gitsin. Sağ başından gitsin. Bir doktora gönder. Her önüne gelen ıspanağı ezip şurup yapıp hastaya mı verecek? Dünyada böyle bir şey var mı? Her gördüğün otu ezip ilaç yapıyorsun sen. Ne insanların sağlığıyla, ne hukukuyla, ne de diniyle ilgili konularda sağlık, hukuk ve din bu konularda uzman olmayan konuşmamalıdır. Konuşursun, adam da sana güvenir. Zaten dertli olduğu için adam ciddi bir şekilde çare arıyor. Yılana sarılıyor. Meğer yılan senmişsin. Adam boğulmamak için yılana sarılmış. Yılan da hoş geldin demiş ona gibi olur. Bu yüzüncü adam bir yılanmış meğer ki. Kendisini de harap etti. Adamın da mesafesini uzattı. Belki adam bu maceraya girmeden tövbesi kabul olacaktı. En küçük umut bile Tevbe için yeterli bir kıvılcımdır çünkü Allah'ın izniyle. İblis bile onca hakir olmasına rağmen bu dünyaya gönderilmeden önce aklı başında olsaydı da tövbe ettim ya Rabbi deseydi, e bugünkü rezil, mel'un durumunda olmayacaktı. Firavun bile onca gaddarlığına, kabalığına ve vahşetliğine rağmen boğulma noktasına gelmeden aklını başına alsaydı, Musa Aleyhisselam'ın ümmetinden biri olacak ve cennetlik olacaktı. Geçmiş hatalarını da Allah affedecekti. Hiçbir kıvılcım orman yangınını söndürmekte boş değildir. Hayat kurtarmakta da boş değildir. Her şey değerli bu dünyada. Bir nefes Allah demeye yettiğine göre her nefesimiz cennet kadar kıymetli demektir. Zayi edilirken de cehennem demektir.